Şu, şu, şu Ermeni, Ermenilere en azından böyle bir gönderme yapalım.
Karadeniz'le ilgili neler yaparız bakalım. Dağarcığımızda neler var?
Öyle derim.
Evet, hazırsak buyur kardeşim, alkışlarımızla.
Evet.
Yapalım o zaman. Ağlatma gelem diyelim. Evet.
Etme kurban olayım da, ağlatma gelem gelem. Tutup benim kollarımı, bağlatma gelem gelem. Bağlatma gelem gelem. Yarama boşa merhem, sürme kâr etmez o. Tutup benim kollarımı, bağlatma gelem gelem. Bağlatma gelem gelem. Yarama boşa merhem, sürme kâr etmez o. Bir de sen çektirme yeter, sevdan bende yanan tüter. Cehennem narından beter, dağlatma gülem gele, dağlatma gülem gele. Yarama boşa merhem, sürme kâr etmez Dost. Cehennem narından beter, dağlatma gülem gele, dağlatma gelem gele, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dost. Nurşaniye bu terimi, yakanlar yaktı çıramı, sinemde gizli yaramı, kanatma gülem gele, kanatma gülem gele, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dost. Teşekkürler, sağ olun.
Hakan'cığım ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkürler üstadım.
Zamandan dolayı nasıl kaçtım ama?
Evet, çok güzel. <laughs> Sağ ol.
Harikaydı. Evet, hızlı hızlı birkaç mesaj daha okuyalım çünkü zamanımız az.
Hemen evet son finali yapalım.
Sevgili Mahmut ve Fuat Şengül, bu harika program için sizlere teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Arzu Müzik Selim Metin. Selim Bey'e de biz çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Salim, pardon Salim Metin.
Salim Metin babası beraber çalıştın.
Babam evet.
Oy ne diyorsun?
Ee,
Selamlar olsun.
Evet, Salim abiye gerçekten selamlar olsun.
Ellerinden öpüyorum.
Ee, Salim abi candır, dosttur.
sevgiler, saygılar.
İyi akşamlar, yayınınız çok güzel. Ben Çelik İnşaat'ın annesi. İnşaatın annesi. Bak şimdi bir şey daha öğrendik. Hmm. Çelik İnşaat'ın annesi tüm akrabalarıma, Mule'ya oğullarım. Mula. Akçaabat Mula değil mi Enver abi?
Selamlar olsun, selamlar olsun.
Mikro, mikrofona versin.
Akçaabat Mula herhalde.
Çorlu'dalar, Çorlu'dalar.
Evet, Mule'ya oğullarım Ezgin, Özgün, Mehmet'e selamlar.
Selamlar olsun.
Enver Bey'den bir şarkı istiyorum. Es, e, eskilere, eskilere, akrabalarıma, aileme gelsin. Çelik İnşaat'la selamlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Aleyküm selam. Hızlı bir şekilde e, bize katkısı, programımıza katkısı olanları da bir anons edeyim.
Evet, evet, evet. Hı.
Akademik Prefabrik Soner Kurnaz kardeşimize teşekkür ediyoruz programımıza katkılarından dolayı. Onur Mobilya, Polat San, Yağcı İletişim, Yazgı İletişim pardon, Polat e, Palet, Ajans bir, Göksu Dil Eğitim Kurumu, Uzun Kayalar Nakliyat, Bella Müzik, Murat Akbaba, özellikle Murat Akbaba'nın bugünkü, hani dedik ya niye sakal bırakıyoruz? Yavuz kardeşim var, dedi ki abi dedi, bugün dedi imaj maker'ım benim dedi, böyle gitmen lazım dedi. Affınıza sığınıyorum. Yavuz'un suçu, benim suçum değil. Evet.
Başta Zekeriya abi programımıza katıldığın için çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Sevgili Enver abim ta Maçka'dan kalktı, bizleri onurlandırdı. Allah razı olsun. Gökhan kardeşim, sen her zaman bizimle berabersin. Teşekkür ederiz. Kameraman üstadımız Ya- e, Ahmet Yavuz Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Sinan Yavuz kardeşimiz burada. Sinan Yavuz kardeşimize de teşekkür ederiz. Erdem Özdemir, e, rejideki Erdem kardeşime teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ton maisterimiz Erdem Aydın Bey'e teşekkür ederim. Sinan Keleş bağlamadaki, e, klavyede Sinan, Sinan Keleş kardeşimize, Akan Ağırman bağlamada, Orhan Tok Bilo e, tiplemesiyle ya, bizlere e, yanımızda bulunan Ferit Gül Koçera kardeşimize ve stüdyomuzda bir de bir ablamızla beraber geldik. Fikriye ablaydı herhalde. Fikriye abla da aramızda, ona da teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. İnşallah bundan sonraki bir sonraki hafta yanılmıyorsam bizim son, final programımız olacak.
Son programımız olacak, final programımız olacak.
Bütün izleyenlerimizi, müsait olan bütün izleyenlerimizi stüdyoya davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta bizlerle beraber olurlarsa dolu dolu bir program geçirelim istiyoruz.
Evet.
Ve sponsorlarımız bizlerle beraber olacak. Onları e, tanıma fırsatımız olacak. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet. Evet.
Her şey gönlünüzce olması dileğiyle.
Evet. Hep birlikte.
İsmimi yazacağım Meryem Ana taşına. İsmimi yazacağım Meryem Ana taşına. Çaykara delisini bela ettim başıma.
Enver'im tanıyorsun da ya baksana sen beni. Nasıl ettin de tedin da teli eyledin beni.
Yıllar ceza geriye seninle yedik içtik. Yaradan aşık olsun, gene geldik buluştuk. Şükür olsun Yaradan'a, gene geldik buluştuk.
Bize yanlış bakanın da iki gözü kör olsun. Benden de aynı duada Allah şükür olsun.
Benden de cennete da Allah'a şükür olsun.
Oturduk karşılıklı, hep bakıştık göz göze. Ayrılıp da gitmeden saadetler dilerim de, ulan ben hepinize, ulan ben hepinize.
Senin de benim gibi toktur yüreğin toktur. Hep öyle dile yürük da ayrı gayrımız yoktur oy. Ayrı gayrımız yoktur oy.
Sol taraftan vuruldum, aktı çimene kanları. Nereden izleniyorsak cümleden hepsine de olsun iyi akşamları, olsun iyi akşamları.
Ayrılıp gidecek da herkes dönsün yoluna. Öyle geliyor bana da.